Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimdeki bu kahverengi ipimle kahverengi yazmamın kenarında iki sırada yapılan ama tek renk kullandığım bir model paylaşacağım sizinle. Kahverengi ipim Altın Başak marka yüz on yedi numara kahve. E, yazmamın kenarını bu ipimle tığladım. Yazmamla aynı renkte neredeyse. İkişer zincir çekerek tığlıyorum. E, tığlama ile ilgili bütün detaylarımı YouTube'da Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoda paylaşmıştım istek üzerine. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle köşeyi de göstereyim. Bu şekilde iki zincirle yazmamı tığladım. Ee, kullandığım tığım yirmi iki numara. Her zaman aşağı yukarı yirmi iki numara tercih ediyorum. Ama siz yirmi veya yirmi bir numaraya alışkınım derseniz onlarla da oya yapabilirsiniz. Dediğim gibi Altın Başak yüz on yedi numara ipimle yazmamı tığlamıştım. Hemen şimdi oyama başlamak istiyorum. E, oyamız iki sıra halinde yapılıyor. Şöyle ilmeğimi oluşturdum. Geldim. Şöyle tığ battının altından ipimi tutturuyorum. Modelin ilk sırasında örümcek yaparak gidiyoruz arkadaşlar. Örümcek yapmak biraz sıkıcı oluyor ama bu model bittiğinde çok güzel görünüyor. Bu nedenle örümcek yaparak daha iyi sonuç alıyoruz. Kalemle yapalım mı diye soranlar oluyor genellikle örümcekli modellerde. Ama kalemle yaptığınızda örümcekle aynı sonucu elde edemiyoruz maalesef. Hemen örümceğimi yaptım. Bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Yine örümceğimi yapıyorum. Şöyle yan tuttuğumda iki tığ battı uzunluğunda örümceğim. Hemen bir yandaki tığ battıdan tutturdum. Yine aynı şekilde örümceğimi yapıyorum. Yanındaki tığ battıdan tutturdum. Tığ battıda hiç boş bırakmıyorum. Hepsini teker teker yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde hemen diğerine geçiyorum. Herhalde en sıkıcı çimenlerden biri de bu oluyor ilk sıralardan ya da öyle söyleyelim. Ama bittiğinde çok güzel görünüyor. Örümcek konusunda benim örümceklerim aynı olmuyor diyenler bir süre sonra elimiz alışıyor örümcek yaparken. Onu dikkate alsınlar. Çünkü yapa yapa benimkilerin de mesela hepsi aynı büyüklükte olmuyordur ama e, insanın eli bir süre sonra böyle bir karar tutuyor. Yani ona göre ya da gözünüzün korktuğu kadar zor olmadığını fark edersiniz diye düşünüyorum. Şöyle küçük küçük yaklaşık iki tığ battı büyüklüğünde örümceklerimi yaptım. Yazmamızın kenarını böyle bir tur dolanmak gerekiyor. Bu şekilde yapalım. Örümceklerimiz.
İlk sırayı yaptıktan sonra ikinci sırada yine örümcekli bir yapılış var. Daha sonrasında kirpikli bir yapılış yapacağız. İki sıra dedim sanıyorum az önce ama aslında üç sıradan gidiliyor bu model. Yanlış olmasın. Bu şekilde yapıyoruz. Şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Ben birazcık arttırayım arkadaşlar bu bölümü. Anlaşılmıştır büyük bir ihtimalle. İki tığ battı uzunluğunda yaklaşık örümceklerimi yapıyorum. Ve hiç tığ battıda boşluk bırakmadan hepsine girerek bu şekilde devam ettiriyorum. Ben biraz bu, bu kısmını arttırayım. Daha sonra üst kısmına geçelim. Üstte iki sıra daha öreceğiz. Üç sırada bitiyor bu örnek. Hemen biraz çoğaltıp dönüyorum ben. Ben ilk sırayı biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın etrafını dolandıktan sonra ikinci sıraya geçiyoruz. Yine ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şimdi örümceklerime. Örümceklerimizi açacağız ama rastgele açmıyoruz arkadaşlar. Önde kalan iki telden birinciden ve ikinciden giriyorum. Örümceğimi genişletiyorum. Sık iğne ile ipimi buradan tutturdum. Şöyle oldu. Burada küçük bir örümcek yapıyorum. Biraz önce yaptığım örümceklerden daha küçük. Şöyle göstereyim. Sonra yine sıradaki iki tane örümceğimi önde kalan tellerden açarak tutturuyorum. Yine küçük bir örümcek yaptım. Buradaki örümcekler dediğim gibi biraz daha altta yaptıklarımızdan küçük oluyor. Yine önde kalan ilmeklerden iki tanesini açıyorum. Yeniden örümceğimi yaptım. Yeniden şöyle sıradaki iki örümceğimi açıyorum. Bir örümcek daha yaptım. Sıradaki iki örümceği önde kalan iki telden tuttum, açıyorum. Sık iğne ile şöyle tutturdum. Yine küçük bir örümcek yaptım. İkişer ikişer, her zaman iki tane tutturuyorum. İkisini açtım, tutturdum. Örümceğimi yaptım. Yine ikisini açıyorum. Sık iğne ile tutturdum. Şöyle oldu bu aşamada. Üstte yaptığımız örümceklerimiz biraz küçük alttakine göre. Buna rağmen biraz morul bir görüntü verebilir. Üst kısmı yapıldığında daha iyi şekilleniyor arkadaşlar. Aynen anlattığım şekilde yapmaya çalışın. Yine örümceğimi yapıyorum. Sıradaki örümceklerimin önde kalan iki telinden açıyorum, tutturuyorum.
Yine bir örümcek daha yaptık. Diğer iki örümceğimi de açıyorum. Sık iğne ile tutturdum. Küçük bir örümcek daha yaptım. Birazcık bunu büyütelim, çok küçük olmasın. Hemen diğer ikisi. Sıradaki iki örümceğimi de bu şekilde açarak tutturdum. Hepsine teker teker geçiyoruz. Kolay bir model aslında arkadaşlar. Zor bir model değil. Muntazam düşürmesi belki örümcekler konusunda biraz endişeniz olabilir ama bence kolay. Ya muntazam düşürmesi kolay bir model. Yine yaptık. Yine örümceğimi yapıyorum. Sıradaki iki tane örümceğimi önde kalan tellerinden açtım. Tutturdum. Son örümcekteyim. Hazırladığım ilk sıra bitti. Son iki örümceğimi de açınca tamamladım. Üstüne şöyle bir iki zincir çekeyim. İpimi keseceğim çünkü burada. Son sıra içinde ikinci sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Son sıraya başlamadan önce. Ee, dediğim gibi biraz burada belki bir marul görüntü yaşamış olabilirsiniz ama şimdi üst kısmı yapıldığında daha güzel, daha düzgün sonuç verecek. Bu hali bile çok zarif oldu bence, benim fikrim. Ee, hemen üst kısmını yapalım, tamamlayalım. Üst kısmı için yeniden ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik. Yukarıda yaptığımız örümceklerin iki telinden giriyoruz. Üstte kalan iki telden. Sık iğne ile girdim. Birinci sık iğne, ikinci, üçüncü, dördüncü. Dört tane sık iğne yaptım. Bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine dört zincir. Yine kirpiğimi düğümledim. Burada kirpiğimi düğümlediğim sık iğneyi birinci sık iğne yaptım. İkinci, üçüncü, dördüncü. Sistem bu. Üst kısmının en son kısmı bu şekilde. Hemen yan taraftaki örümceğe geçiyorum yine sık iğne ile. Arada bir tane zincir çekelim. Bir zincir çektim. Yan tarafa geçtim. Yine dört sık iğne ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci. Yanına iki, üç, dört. Bir tane zincir çektim. Bir yandaki örümceğe geçiyorum. Yine üstte kalan iki telden sık iğne ile Devam ediyorum. dört tane sık iğne yapıyoruz. dört sık iğnenin üstüne bir, iki, üç, dört zincirle iki küçük kirpik yapıyoruz. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü bir zincir çektim. Buradan hemen bir yan tarafa geçiyorum. Üstte kalan iki telden birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Birinci sık iğne, ikinci, üçüncü, dördüncü bir zincir çektim. Hemen yan taraftayım. Yine dört zincir çek, dört tane sık iğne yapıyorum. dört zincirle iki tane kirpik yapıyorum. Aynı yerden. Kirpiğim, ikinci kirpiğimi düğümledikten sonra da buradaki sık iğne sayısını dörde tamamlıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü bir zincir çekerek yan tarafa geçiyorum. Şöyle göstereyim yaptığım bölümü arkadaşlar. Eğer bu şekilde yaparsanız sizinki de benimki gibi olacaktır. Ben hızlı bir şekilde üst kısmı tamamlayayım. Sonra size son halini göstereyim. Ben oyamın üzerini tamamladım arkadaşlar. Modelim bittiğinde bu şekilde görünüyor. Bence çok zarif bir model oldu. Ee, ben tek renkle devam ettim. Daha güzel model kendini göstersin diye ama iki renkte yapılabilir. Ee, şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Ee, beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Hala kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin.